Doruk seni kestirmeden götüreceğim. Bak buradan değil, buradan. Bu şu an arkadaşıyla konuşuyor. Şimdi az önce ödev istiyordu. Şu an kavga... Oo çektim. Çektim, çektim, çektim. Şu an kavgaya gidiyor.
Ulan. Mesela.
Sırf şunun köprü sevdası yüzünden on beş dakika geç kalacağız spora.
Sorgulama.
Spora on beş dakika. Diyor ki bir dahaki sefere buradan gidelim. Bu sefer yirmi dakika geç kalırız.
Kapat.
Başlattım. <laughs> Ya Allah. Yavaşlatıp okursunuz. En sonunda gideceğimiz yere doğru yaklaşıyoruz.
Yapıyoruz bu sporu abi.
Bunun için geldik.
Dumdumun içinde ne var?
Tamamdır abi.
Tamam.
Tamam. Başka istediğimiz yer yok. İstediğimiz yer. Buradayız, buradayız. Oğulcan.
Oldu.
Oğulcan. Yumuşak. Şura yüz otuz T L. Evet abi.
Şura.
Temassız yok kara
Oğlum biz kazık.
Ve patates
sayısı ciddi bu kadar. Şura yüz otuz T L.
Oğlum biz, oğlum biz kazıklandık mı?
Artı kola. Nasıl tadı? Hı. Güzel mi? Peki bunun standart boyu yüz lira. Ama bir tanesi mi iki tanesi mi bilmiyorum. yüz liraya değer mi?
Daha iyi şeyler yapalım. <laughs> Başladım.
Biz de deneyelim. Bismillahirrahmanirrahim.
O bakış çok şey anlatıyordu.
Çok ortalama. Bir tamamını bitirdikten sonra devamını çekelim muhtemelen.
yüz T L değer mi?
Daha yeni başladım. Kapat. Tamam, kısa süre içinde on üzerinden puanlıyorsun. Lezzet on üzerinden kaç veriyorsun?
sekiz buçuk.
Peki büyüklük, doyuruculuk?
Vallahi büyük değildi ama büyüklüğüne beş falan verebilirim. Ama doyuruculuk sekiz dokuz gibi bir şeydi yani.
Oy.
Bir tık doydum.
Peki peki peki. Tavsiye parasına değer mi? Parasından da kaç değer?
Tanesine kadar.
İşte elli lira.
Bilmiyorum yani ya. Daha bir şey olabilir.
altı mı? Sağ ol. Yemeğimizi yedik. Güzel. Hani doyuruculuk bakımından iyi şimdi. Yalan söyleyemem ama çok fazla bekledik. Şimdi de tatlı yemeğe gideceğiz. Çünkü Domino's'ta biraz da pahalı tatlı. Gel şöyle şeye geçelim.
Hayır.
Karşıya. Sigma kuralı üç yüz yirmi yedi. Kararlı ol. <laughs> Tatlıyı da McDonald's'tan yiyeceğiz. Dondurma. Yes.
Kaç saniye bekliyorsun?
Bir buçuk dakika.
Haydi bakalım. Herkes sana güveniyor.
Merhaba, hoş geldin. Abi bir tane McFlurry, Bonibonlu değil mi? Bonibonlu, bir tane de pilav.
Açılsın mı?
Sihir numarası geliyor.
Bak. Çok iyi.
Doruk burası fazla mı klostrofobik?
Hayır.